Ürünlere bakarmış gibi. Gerçekten güzel. Adana'da muz üretimi son zamanlarda ciddi oranda arttı. iki bin on yediden günümüze kadar ki gelen sürede yetmiş beş dekardan yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz dekarlara kadar çıktı muz serası, serada muz üretimi. Dolayısıyla Adana e, Türkiye genelinde üçüncü sıraya geldi muz üretimi bakımından. Yani Mersin Anamur'dan sonra üçüncü sıradayız. Başlangıç maliyeti çok fazla olan bir üretim tekniği serada muz üretimi. Çünkü muz serasının yapımı ciddi bir rakamlara ulaşıyor. E, bu rakamları çiftçiler, yani devletin vermiş olduğu teşviklerle karşıladılar. Teşvikler e, o dönemde, yani iki bin on yediden iki bin yirmi dört yılına kadar olan teşviklerle bu rakamlar arttı. Şu anda teşvikler durduğu için üretim alanlarında, yani yeni muz sera kurulumlarında azalmalar oldu. Çünkü burada e, dekar başına yaklaşık işte e, rekolte sekiz tona kadar çıkabiliyor. beş sekiz ton arasında dekarda e, üretim alınabiliyor. Bakım koşullarına göre değişiyor. Ama burada üreticilerimiz genelde çok iyi baktıkları için, yani bir açık alandaki muz üretimine göre buradaki verimler daha yüksek tabii ki. Bunun yanında maliyetleri de yüksek. Yani dekara maliyeti otuz bin lira civarında, otuz otuz beş bin lira civarında olan bir üretimden bahsediyoruz. E sonuçta e, işte beş sekiz ton arasında ürün alınıyor. Kilogram maliyeti sekiz liralar gibi bir rakamda. Yani şu an için karlı bir yatırım. Yani teşviklerin durması belki bir bakıma tarımsal politika, yani ürün üretim politikasını desteklemek maksadıyla belki iyi olmuş olabilir. Çünkü eğer de, teşvikler devam etseydi Adana muz serası şehri olacaktı. Çünkü narenciyeden sonraki en fazla üretim muz olurdu o zaman. Böyle bir ortamda da e, arz talep dengesi bozulacağı için e, üretimde sıkıntılar yaşanabilirdi. Yani üreticinin kârı yönünden sıkıntılar yaşanabilirdi. Yani bu sera alanlarının artışından da görüldüğü gibi ilk başta olumlu karşılandı. Ama işte dediğimiz gibi yani üretim alanları kontrolsüz bir şekilde büyümeye başladı. Yani tarımın her dalında öyle. Nerede para kazanılıyorsa ona e, rağbet çok fazla oluyor ama ilerisi düşünülmeden yapılan işler. E, şimdi bu dönemde muz para kazandırıyor ama bu teşvikler devam edip bu muz seraları artsaydı rekabet olacaktı, fiyatlar düşecekti, üretici kâr edemeyecekti. Şu anda karlı bir yatırım gibi görünse de ileride eğer bu teşvikler devam etseydi bu karlılık oranları düşecek. Aynı narenciyede olduğu gibi.
Ben iki bin on dokuz yılında pandemi ile birlikte başladım. O zamanlar tabii devlet desteği vardı. Faizi çok düşük, sübvansiyonlu faizli. <clears throat> beş ila yedi yıl arasında da vadeli gayet mantıklı, makul bir teşviği vardı muz seralarının. Öyle bir süreçte başladık. Çünkü maliyet girdisi ilk başta kurulum maliyeti çok yüksek olduğu için seraların bu teşvik önemliydi. Benim de bunu düşünmemdeki en büyük etken teşvikti. Teşviksiz çünkü gerçekten çok yüksek maliyetler olduğu için bayağı bir düşündürücü oluyor. Ama biz teşvikle yaptık, devlet teşviğiyle yaptık ve otuz dekar gibi bir yer kapattık. Ondan sonra fidemizi diktik, seramızı kurduk, fidemizi diktik, işlemlerimizi yaptık ve hali hazırda yaklaşık ilk dikimden on iki ay sonra ilk hasatımızı aldık. Bir fideden yaklaşık beş hasat, altı hasata kadar aldık. İyi ilerliyor. Yaklaşık dönüme beş ila yedi ton, sekiz tona kadar iyi yerlerde toprağın durumuna göre, bakımınıza göre, o anki iklim şartlarına göre değişebiliyor verimler.
Güzelmiş ama yani.
on beş yaşında mıyım?
Böyle okuyorlar. Yani babam liseye devam ediyor. Eniştem ortaokuldan sonra şey yapıyor. Sonra babam yüksekokul okuyor.
بس ما ضمنه وعدين طول.